Herkese merhaba arkadaşlar Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Köyde mantı yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben mantı, makarna, efendime söyleyeyim hamur işidir, karbonhidrattır, vücuduma bütün zararlı ağırlık verecek, uykumu getirecek. Ne kadar zararlı şeyler varsa hepsini yemeyi çok sevdim zaten biliyorsunuz. Hep böyle evde yapardım. Daha sonra giderdim marketten alıp hazır yerdim. Bir yerlere gidip mantıcıda yerdim ama hiç köyde ev yapımı böyle bildiğin elde yapılan teyzelerin yaptığı mantıdan hiç yemediğimi fark ettim. Ve bu deneyimimi de sizlerle birlikte paylaşmak istedim ve çok eğlenebileceğimiz bir vlog olacağını düşünüyorum. Köye gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten köye böyle aradık dedik ki nasıl bir yer orası? Kıraathane gibi bir yer. 3 tane masası olan. Sıla burada. Ne ne ne. Sıla birazcık rahatsız.
Evet o yüzden sana çok yaklaşmadım.
Kafadan üşüttü. <laughs> Kafadan üşüttü biraz.
Evet.
O yüzden sevgilim de birazcık böyle hava alması için de köy havası alması için boğazları ağrıyor biraz. Onu da dışarı çıkartacağım. Hem de uzun zamandır bilmiyorum çekiyorum ama günlük vlog çekmiyorum bayram vlog haricinde. Dedim hem bir- birazcık da günlük vlog çekelim. O zaman ne yapıyoruz? Hazırsak videoya geçiyoruz. Bir de merak ettiğim bir şey var ya. Bazı takipçilerimin köyde yaşadığını biliyorum tabii ki de. Acaba köyde yaşayan takipçilerim hangi köyde yaşadığını yazarlarsa belki onları da ziyarete gelebilirim bir gün. Yani ben çünkü köyleri çok seviyorum. Ya ne kadar güzel bir yaşantınız var sizin köylerde. Biz de köyde yaşamayı çok istiyoruz değil mi Sıla? Belki arkadaşlar yaşlanınca evlendikten sonra Sıla'yla köyde hayalini kurduğumuz o köyde yapılan evler var ya.
Ama
Belki onlardan yaptırırız.
ama köy değil de Alaçatı falan ya. <laughs> Köy dediğin Alaçatı.
Sıla, Sıla Sefer olacak köyde arkadaşlar. Böyle Yivroşe falan olacak ki ondan sonra Sıla Hanım benimle birlikte köyde yaşar gibi geliyor.
Olmazsa olmaz. Öyle.
Bir AVM olacak yani değil mi köyde?
Tabii canım. Ya ben zaten Edirne'de köy gibi bir yerdim ve Edirne'den geldim. Bir yerleşim olacak yok.
İstemiyor yani köy.
Yapamam.
Ben istiyorum arkadaşlar. Köyler böyle inekler.
İnternet çekmiyor, telefon çekmiyor, kolun kırıldı, arayacaksın ambulansı, ambulans gelmeyecek. Karlar dizine kadar olacak, kışın bir şey yemek bile almaya gidemeyeceksin, çıkamayacaksın evden dışarı.
Sen ne kötülük tellahı gibi konuştun böyle ya.
Ya tabii köyün zorluklarını anlatmış. Tabii çok iyi şeyleri var.
Her şey de köyden gelir. Her şey de köyden gelir. Yediğin her yemek, her şey köylerden geliyor.
Tabii ki de.
Neyse arkadaşlar bu çok tartışılır bir <laughs> konu olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de.
Köyler güzeldir. Köylü milletin efendisidir. Bunu unutmayalım lütfen. Bugünkü kombinimiz böyle biraz rahat. Şöyle efil efil. Oy böyle efil efil bir kombin. Sıla da öyle spor giyinmiş. O da göstersin.
Ama ben güzel olarak spor giyindim.
Ben çirkin olarak mı giyindim sanki?
Hayır ama ben güzelim. Takım giyindim ya. Takımım ben.
Tamam ben de böyle. Bu aralar tüm Türkiye'de niye bu kadar yağmur yağıyor? Bayramda yağdı neyse dedik. Bayram bitti hala yağıyor. Neyse demiyorum artık. Şuraya bak ya yolu göremiyoruz arkadaşlar resmen.
Berekettir bereket.
Berekettir de gerçi doğru Nisan'a girdik. Nisan yağmurları yağıyor arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Şu anda burası o kadar güzel bir yer ki. Şurada resmen bir mahalle gibi bir yere geldik.
Ne?
Böyle çok köy ortamı aşırı tatlı ve yağmur burada yağmıyor. Çok güzel. Ama bizim oturacağımız yer mesela brandalarla kapalı. Biz şu karşıda otur. Aa gözleme de varmış bu arada orada. Yollar böyle ve bizim oturacağımız yer böyle. Hoş bulduk. Bizim canımız mantı çekti.
Doğru yere geldiniz.
Bir de hep hazır mantı yemekten çok sıkıldık. Çok merak ediyoruz nasıl.
İyi yaptınız.
Evet.
3 tane bize bol sarımsaklı.
Ha.
Böyle bol acı. Benimki bol acılı olabilir.
Herhalde çok, sen de çok seviyorsun ki.
Yok sevdiğimden değil ya mantının şeyini bozuyorlar.
Ha?
Sarımsaksız mantı mı olur?
Değil mi?
Açamadım mikrofonu.
Bir de
Gerçekten mantı dediğin sarımsaklı
Sen,
sarımsaklı değil mi?
olur.
yürekten söyledin ha.
Ha? Sarımsaksız deyince böyle bir ziyan olmuş, mantı ziyan olmuş gibime geliyor.
Bir gün de biz bize mantı yapmayı da öğretirseniz süper olur. Bir gün de öyle video çekmek isteriz. Mantıları kendimiz <laughs> yapmak isteriz.
Çocuğum öyle gelip de ucundan bir kere yapıp bunu çektim gittim yok.
Yok. Ben size yaptığım yemekleri göstermek istiyorum.
Değil misin?
Çok seviyor yemek yapmayı.
Evet.
Ha.
Şöyle göstereyim.
Oh.
Geldik.
Hah.
Ben yemek yapmayı çok seviyorum.
Aferin.
<laughs> Güzel yapmış mıyım?
Ben de yemeği çok seviyorum.
Burada birbirinizi tamamlamış
O da yiyor. Evet.
Evet.
Harika.
Anneannemin masası gibi burası.
Çok güzel burası ya. İyi ki gelmişiz.
Güzel, çok güzel değil mi?
Evet.
Soba da var. Çok güzel bir havada geldiğimizi düşünüyorum bence.
Kesinlikle. Sana bulaşmasın diye ama.
Evet. Ha, bir şey olmaz.
Tamam.
Sana böcekler mi gelmiş ne?
Ay ne böceği be.
<laughs> şaka yapıyorum şaka. Çiçek var. Köyümüzün abileri.
Sen kendine baksana. Bizi neyle uğraşıyorsun?
İsim neydi abi sizin?
Benim Murat.
Murat abi ve
İbrahim.
Evet.
İbrahim abi.
İlkokul zor bitirdim.
Olsun.
Diplomam var.
Di- Ha diploma varsa sıkıntı yok o zaman.
Ya.
Siz diplomanızı koruyun yine de.
Ben öyle diyorum. 6 yılda bitirdim ama ilkokul diplomam var.
Ha iyi bari.
Süper.
Peki o zaman.
Burada çoğundan fazlayım.
Çok mutluyum arkadaşlar. Soba çok ayrı bir mevzu benim için. <laughs> Böyle babaannemin evinde var. Hep böyle minderde yatardım eskiden kenarında böyle uyuyakalırdım orada.
Evet. Aa, bana ya tabii şimdi şeye geç bizim orada ısı pompası çoğalıyor.
Çok sıcacık arkadaşlar. Çok güzel. Çok özlemişim. Uykum bile geldi. Uykum geldi biliyor musunuz? Öyle bir mayıştırdı böyle beni. Çok güzel gel bak Sıla.
Yılda.
Geleyim.
Sonra ya.
Ay.
Çok güzel ya. Bizim doğalgazlar biz açıyoruz, fulluyoruz.
Sıcacık.
Bu kadar sıcak olmuyor ya.
Yok.
Aa, olur mu? Pompalar böyle işte şeysinden böyle.
Bacağım biraz ısınsın. Evet. Bir de yerden ısıtma çok kötü.
O da, o da ama tabii e,
Evet.
Petekler biraz iyiydi.
külü yok, dumanı yok, isi yok dediği o
Tabii
Evet.
ayrı bir temizlik.
temizler ama yani.
Temizler de böyle yerler hep olsun ya.
Tek
Böyle her yer artık şehirleşmesin. Böyle bir yerler kalsın artık.
Evet.
köyü elimizden aldılar. Mahalle olduk.
Gerçekten.
Evet.
Köylüydük, mahalle şey olduk. Mahalleli olduk artık.
Değil mi? Mahalleli olduk.
Çok sıcak geldi.
Evet şu anda bir yandım. Gerçekten gelmeden önce tam hayalini kurduğum yere gelmek de gerçekten kalbimin temiz olduğu anlamına geliyor şu anda.
Ama
Katılıyorum.
Çünkü hep böyle şey diyordum ya böyle çok samimi bir yer olsun.
Ben attım aşağıda
Böyle evde hissedelim ama gerçek mantı yiyelim. Gerçekten gerçek mantı yiyelim.
Altın attım yeter.
Evet.
Paketlenmiş değil. Ve şu an oradayım.
Yetki.
Çok iyi hissettiriyor bana. Bir de şey yapmayı düşünüyorum.
Ticaretini yapıyor.
Hı.
Mantı açmayı düşünüyorum evde. Evet.
Gerçekten mi? Ne zaman?
Ben deneyeceğim onu. Ne zaman yaparım? Ne zaman yapayım arkadaşlar? Bir gün böyle bir hamurla kendim açmak istiyorum. Bu zaten çoğu takipçim istemişti benden.
Yapalım. Hı hı.
Onun da yemek videosu gelsin mi? Gelsin. Bugünün emojisi ne olsun acaba?
Yağmurlar.
Arkadaşlar o zaman bugünkü emojimiz domates. Buraya koyduğumuz domatesi bu videoyu çok beğenirseniz bütün yorumlara domates emojisi bırakın ki biz de anlayalım ve hepsini gerçekten beğeneceğim. Geçen sefer neyi seçmiştim unuttum dur. Palmiye.
Şeker.
Şekerdi ve bütün yorumlarımız kaç tane bak şeker olmuş göstereyim size.
Sonra
Burası çekmiyor bu arada.
<laughs> Telefon çekmiyor.
Ee, Telefonlar çekmiyor bu arada bakın.
Farkını verdim.
Maalesef girip de size gösteremiyorum ama galiba 80 bin.
Şimdi dört çuval
Ay 80 bin diyor pardon.
Yuh.
Allah söyletti galiba 80 bin tane yorum gelir mi buraya?
Evet. Slay.
8 bin falandı diye en son hatırlıyorum.
Yo.
7 bin 8 bin.
Gerçekten.
Çok güzel. Buna da her izleyen şu anlık domates koysun. Domates.
Evet. Domates. Bakayım benimki çekiyor mu? Benimki bayağı çekiyor.
Aa seni çekiyor. Sen bak videomdan kaç olmuş. Teyze bu arada içeride hazırlıyor. Kokusu şu an geliyor bana yavaştan.
7.4 bin olmuş.
7.4 bin şeker. Oh my god.
Slay.
Çok heyecan çok güzel bir his. Ay, Bir kurban olduğum hastalanmış mı biraz?
Yok. Burnumuz çeşmesine açıldı.
Biraz
Sümükü mü akıyor bunun sümükü?
Evet. Sakın dokunma.
Niye? Niye? Sıkarsam ne olur?
Akar.
kapaklı
Akıyor ben. Melih.
Gel sileyim burnunu.
Hayır ben silerim.
Eski kapak oturur böyle. Tekrar şey farklı bir şey.
Köy havası aldın mı? Biraz dolaşalım mahallede sonra.
Ötekini kaldırıyorduk
Alır.
İnşallah yağmur durur da öyle dolaşırız.
vidasını şuradan koyuyorduk.
Yağmur gerçi çok yağmıyor.
Bir
Orta.
Sana bulaşmasından korkuyorum ben. Ama dibimdesin gene.
Bulaşsın bir şey olmaz. Bir şey olmaz bir şey olmaz.
İyi madem.
Vurma hemen.
Vuracağım. Kiraz ağacı. Japonya'da her yer böyle çiçek.
Benim paraları çekemiyorum.
Arkadaşlar taktı
Şey,
Ve onlar böyle yağmur gibi
Japonya'ya ya.
Evet.
yağıyor biliyor musun? Hiç durmuyor. Her yer çünkü o
Bizim
Ben seni Japonya'ya
ağaçlarla.
Çileli verdik annene.
götüreyim. Bırakayım orada geri geleyim. Olur mu?
Allah
Ben de illa ben de geleceğim.
Beni, Jap be- beni Japon ve Kore erkeklerine mi bırakıyor?
yani.
Vallahi Sıla bak sinirlendirme beni. İnsanların içinde. <laughs> Eve gidince göreceksin.
Millet gidiyor tabii.
Hayır.
Ne alacağım yok.
Ne? O zaman gel benimle.
Gerçekten yani ne kadar Ha,
Beni bırakıp niye geri dönüyor?
Ben köyümü seviyorum.
keyfi alışveriş var.
Türkiye'mi, ülkemi seven insanım ya.
Tamam ben
Uyan uyan
Tam görmeye de
de seviyorum ülkemi.
var da
gitmek istemiyorum şu an. <laughs> Çok uzak ya. Yolda yolur yorulurum ben.
Bir saat falan şey bir gün falan yoldayız tabii.
Bir gün mü? Asla gidemem.
Bir gün yoldayız.
Bir gün.
E, o zaman tek mi göndereceksin beni?
Evet.
Emin misin?
Şaka şaka. Kokusu, kokusu inanılmaz Sıla. İlk zaman tadıyoruz.
Ne?
Allah'ım.
Bu ne?
Şükran abla sen ne yaptın ya?
Değil mi?
Şükran abla inanılmaz iyi.
Çok iyi.
Bayıldım.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Oo.
Çok teşekkür ederiz. İnanılmaz güzel.
Şimdi şifa niyetin olsun.
Şifa niyetine o.
Bu pul, e, toz biber
İnşallah.
Hı hı.
eğer yeterli gelmezse evet.
Bu çok mu acı? Ben asıl acıyı alayım.
Ah, ah.
Ben bunu alayım.
Bu kendi ürünüm. Ah.
Bir koklayayım dedim.
Dur dur bir diyecektim.
Ben de ben de çay, sabah çayına dökerim ben de.
Dur bir diyecektim ne yapıyorsun?
Ben, ben de.
Ben acıyı çok severim bu arada gerçekten.
Ve aynen ben bulduk bir arkadaş.
Bir tadına bak.
Çok iyi. Tuz alayım biraz ama.
Yara işlemiş ama acının pek bir zararı yok. Ne olabilir?
Ama acı güzelmiş. Güzel bir acı.
Benim acım o.
<laughs> Benim acım o.
Ve bu şeylere yetmez derlerse alın diyorum. Bir de bunu deneyin.
Gerçekten bu tam acıymış yani.
Bu şey inek öldüren cinsinden.
Aa.
Hadi ya.
Ha.
Acı acılar acıyı ne öldürüyor mu? Acı.
Öyle derler. Hani ineği devirir derler.
Ay sevgilimi öldürmesin.
Turşuyu da siz mi yaptınız?
Yok yaptırıyor.
Nasıl?
O da güzel. <laughs> Hmm, Serkan sen de ye. Ben şu an bir şey almayacağım. Su, suyla midemi do- doldurmak istemiyorum.
Ben de.
Tamam, bir tane gazoz veriyorum.
O hamurun yumuşaklığı, o hazır mantılardan kendimizi mahvetmişiz.
Gerçekten.
Şu an onu anladım. Kim acı dökmek ister?
Çok mu acı?
Acı, güzel acı.
Ya hazır mantı yemeyin.
Boğazımı bir yaksın mı?
Benim sevdiğim yakar.
Ama hafiften böyle bir hastalığım için.
Ya hazır mantı yemeyin. Çıkın çıkın buraya gelin tamam mı?
Tamam.
Bundan sonra ben buradayım. Canım her mantı şeklinde buradayım.
Evet.
Birazcık acı alayım o zaman ben.
Tam esnaf.
Çok az al ama çok az alsın.
Tamam.
Tam esnaf.
Çıkın çıkın gelin. Ha? İzmir İngilizce. İzmir İngilizce konuşuyoruz bu arada burada. Çıkın çıkın gelin gari diyeceğiz.
Çıkın çıkın gelin gari. <laughs> En sevdiğim.
Yiyiverin gari hangari hadi.
Yeter yeter.
Hadi çocuğum yiyin gari.
Hmm.
Ege abi. Daha çok
İzmir gidince.
Aa acı.
Aydın Ödemiş
Güzel acı ama.
Güzel. Evet.
bu, de, bu dili konuş.
Hangari yiyin gari.
Nuri vardı bilir misin? Nuri Anlayın bilirdi.
Kuzum su vereyim mi?
Olur.
Olur sesi bile çıkmıyor yavrum olur.
O biraz acı koydu da kendine.
Demiş miydi? Bilmiyor musun?
O da o da o kadar mı? Aşkım iyi misin?
Yandım.
Benim çok hoşuma gitti acı.
Gerçekten, gerçekten inek öldürüyormuş.
İnek öldü <laughs> acı.
Ay beni öldürmesin ama.
E kimse inek değilsin ki.
Evet doğru. Ben sandım dedim ki böyle hastayım yani boğazım böyle bir iyi gelir boğazıma.
Gelir ama.
Evet. Ay ablam çok teşekkür ederim.
Canım afiyet olsun.
Sarı kız.
Kaptın sarı kıza. Porsiyon olarak da beni çok cezbetti. Ve ben küçüklüğümden beri hep hazır mantı yedim. Sen?
Anneannem yapardı bana.
Hadi ya.
Tabii canım.
Şanslısın.
Evet.
Ben küçüklüğümden beri hep hazır yediğim için özlüyorum.
Anneannem böyle <clears throat> incik cincik şeyler yapmaya bayılır.
Hadi ya.
Hı hı.
Belli ama.
Her hafta bir sarma sarılır yani evde. <coughs> Boğazıma yapıştı gene.
Şey, belediyeye gidince
<laughs> Boğazına yapışıyor da pul biber. Senin de de minicik bir şeysin.
Cuma günü etrafını çektim.
Niye acı yiyorsun?
Var mı burada işte
Hayır ama bak ben hastayım yani.
Tamam.
ararsan ararsan bulurum ben.
<clears throat> Neden bilmiyorum acının bana iyi geleceğini düşündüm.
Ha, o yüzden.
Yani resmen vücudumun ihtiyacıydı bu.
Pazartesi
Şu an iyi dinçleştim seni.
Gerçekten dinçleştim.
O zaman sana acılı çorba yapayım evde.
Çok da acılı değil.
İhtiyacım olan bütün şeyimi teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İhtiyacım olan tek şey buymuş gibi hissediyorum şu anda.
Gerçekten şeyden akan su direkt şeye gitsin diye çok mantıklı.
Evet değil mi? Muşambanın içinden ağaca, suluyor ağacı.
Evet.
Şükran ablacığım çok
Sağ olun. Çok teşekkür
Görüşmek dileğiyle.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Kendinize çok dikkat
Afiyet
Çok sağ olun.
edin.
olsun. Hoşçakalın.
İyi günler.
Çok güzeldi. Şu an yağmur çiliyor biraz arkadaşlar.
Dikkat et.
Hayatımda yediğim en güzel mantıyı yedim az önce gerçekten. Şu köyü biraz gezmek istedik. Ama yağmur yağıyor.
Ama yağmur yağıyor.
Nasıl gezeceğiz bilmiyoruz. İnanılmaz mantı. Siz ne düşünüyorsunuz mantı hakkında?
Çok güzeldi. Kıymasının tadı hala ağzımda.
Benim de o yumuşaklık var ya inanılmazdı.
El yapımı bir yoğurttu.
Arkadaşlar şimdi ben size buraya gelmeniz için gözleme de var. Siz gözleme niye yemedik? Gözleme de yiyecektik unuttuk onu. Neyse siz bizim yerimize gelip yersiniz belki. Annemin yeri mantı ve pişi evi yazıyor. Ovacık'ta arkadaşlar. Urla Ovacık. Gelmek isteyen varsa annemin yeri kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Yani çok güzeldi. Bir şeyimizi unutmuşuz.
Ne?
Te- ne istedin?
Telefon.
Biz bir şeyimizi unutmuşuz galiba. Şükran abla bize sesleniyor.
Şey kanalına
Kanalıma mı?
Neydi takip edeceğim? Melih.
Melih Yıldırım.
Melih Yıldırım tamam hadi.
Melih Yıldırım görüşürüz. Çok tatlı.
Ay kıyamam.
Ay kıyamam oradan yürüdü beni video bu videoyu izlemek için kesin.
Ay.
İnanılmazdınız yani bu videoyu tekrar izleyeceksiniz. İnanılmaz bir mantıydı.
Gerçekten.
Herkesi gerçekten tavsiye ederim. Gidip yiyebilir.
Ve hala böyle yerlerin olması da çok mutluluk verici bir şey.
Çok.
Her yer.
Mesela ben artık mantı, hazır mantı yemeye utanırım. Yollara bayıldım. Tam bir orman yolları. Şöyle yeşilliklerin arasında gidiyorsunuz. Ben zaten böyle yeşillik, böcek, dağ, bayır biliyorsunuz ki arkadaşlar çok severim. Bu da ekstra olarak beni mutlu ediyor. Bundan sonra artık ben her hafta sonları canım sıkıldığında Urla'ya geldiğimizde gele- geleceğim yer burasıdır. Bir gün Şükran abla da konuştum onunla. Mantıyı kendimiz yapacağız orada.
Evet.
Bakalım. O da bir başka bir video artık. Arkadaşlar şimdi biz müze gibi bir yere geldik. Sanat müzesiymiş.
Hemen yanındaydı.
Hemen yanındaydı. Dedik buraya da bir uğrayalım size de gösterelim. Çünkü yani mimarisi aşırı hoş bakar mısınız?
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar müzeye bakacağız beraber. Sıla şimdiden böyle değişik kıyafetler buldu onlara bakıyor.
Çok güzel etekler var baksana.
Değil mi?
Ya, elbiseye bak. Ve çok ince, çok güzel.
Çok tatlı bir kumaşı var. Bence bir deney.
Tabii.
Sabiha Hanım'ın hikayesini
Arkadaşlar buradakilerin hepsi el işi. Kendileri yapmışlar. Buradaki her şeyi ve şuna bayıldım Sıla.
Nedense bu köy bana bir tık mistik gibi de geldi yani. Gelmedi değil.
Hmm, Mistik bir şeyler mi?
Tabii.
Oh my god.
Gelin başlığıymış bunlar.
Aa Melih.
İnanılmaz iyi. Burun gelin başlığı. Aa Hürrem'e benziyor.
Bakar mısınız şuna?
Bunu nasıl yapmış olabilirler?
Oha.
Bu ne?
Bunları elleriyle yapıyorlar.
El yapımı defter.
El yapımı defter. Evet kıvamı böyle çok değişik bir şeyi var kıvamı var.
Elde yapmışlar, hamurla yapmışlar.
Elle.
Mantı yapan.
Şey bayıldım Sıla şu yeleğe ya. İnanılmaz.
Aşırı iyi.
Nasıl yapılabilir peki o? Arkadaşlar eskiden böyle kadınların düğünlerinde böyle yaptırıyorlarmış saçlarına.
Mesela şunlar gerçekten fiyatları ne?
Mesela bak şöyle de var. Düşünsenize şöyle Sıla'nın kafasında.
Ben ne alaka? Ben ne alaka ya?
Bir düşünemedim senin kafanda öyle.
Yağlı boya.
Hadi yo.
Bak kendileri yapmışlar dokundum şu an.
Wow.
Güzelmiş bu arada. Bunu almak isterdim. Doğal taş kapağı ve koku çok farklı bir şey.
Oha. Düşünün bundan almam lazım. <laughs> Şuna bakın parfüm.
Güzel kokuyor. Buna bak. Çok keskin ve kalıcıymış gibi.
İnanılmaz iyi. Eski tarz parfümlerine benziyor. Ne kadar acaba bunların fiyatı?
Kesinlikle.
Çok güzel kokuyor.
Lan Zara'daki bir parfüme benzettim bunu.
Kime?
Zara'daki bir parfüme.
Çok güzel kokuyor ve kapaklarına bayıldım.
Doğal taş hepsi.
Ve niceleri. Fiyatını sorayım şunun.
Baksana.
Üstünde yazıyormuş fiyatı. Ha, Şu galiba.
Yazmıyor.
2200 liraymış. Çok ama bir şey söyleyeyim. Şu kokuya bir bak. Has koku bu. Bu çok kalıcıdır. Evet lan tester değil mi bu?
Bakalım kalıcı mı gerçekten? Tabii canım. Ama kesin kalıcı olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Yukarı çıktık biz ve manzarası böyle duruyor. İnanılmaz manzarası var.
Bu o dönemde basılmış olan Fransızca bir broşür. Ee, eski viran haldeki kahvehaneyi 6 ay gibi kısa bir süre içerisinde böyle bir mekana dönüştürmüş ve daha boğaz turları bile yokken insanların akın akın tur düzenlediği bir mekan haline dönmüş Pierre Loti 60'lı yıllarda.
Çok güzel, çok etkileyici. Hı hı. Oh my god. Böyle bir şey beklemiyordum içeride.
Ben de.
Oha içeriye bakın. Çok iyi. Bunlar peki kullanılmış mı daha önceden?
Hepsi kullanılmış. Hepsi e, orijinal.
Yani yaşanmışlık var burada.
Evet. Şöyle göreceğiniz eserlerin tamamı Sabiha Hanım'ın yaklaşık 45 yıllık birikimi sonucunda oluşturmuş olduğu bir koleksiyonun üçte biri kadar.
Çok iyi.
Ve tamamı 1971-79 yılları arasında basılmış olan, tedavülde olan 50 kuruşların üzerinde Sabiha Hanım'ın resmi bulunmaktadır.
Bu üçte biri. Evet.
Anadolu Kadın Başlıkları sergisi düzenler Yapı Kredi'de 50 kuruşların üzerine Sabiha Hanım'ın resmi basılır. Yani dünyada ilk defa halktan bir kadının resmi.
Treklerle bir alakası yokmuş. <laughs> 50 kuruş verilen trek. Şuraya.
Eserlerin tamamı orijinal.
Bir de şuna bakın arkadaşlar.
Yani birikimi sonucunda oluşturulmuş.
Ne kadar şey bir kadın Sabiha Tansu. Ben Sabiha Tansu'yu ilk defa
Ee, deyince elbette beyaz gelinliklerden
Ben de.
tanıyorum şu anda. Ne kadar çok önemli bir kadınmış. Çok değişik şeyler öğrendik ve öğrenmeye devam ediyoruz. Gerçekten bilmediğimiz neler varmış bizim.
Tabii.
Yani şu kıyafetlere bakın. Şuna bakın. Şöyle kıyafetler var. Sıla az önce şuradaki adama çok yakışıklı dedim mankene. Eve gidince.
Ama mankene yakışıklı yapmışlar ne yapayım? Burada bütün makine karkı.
Şurada.
Bakma o zaman.
Şuradaki kızı ben de çok hoşuma gitti.
Hangisi?
Şu.
O bana benziyor zaten. Bana benzediği için hoşuna gitti.
Hayır, o sarışın sen sarışın değilsin artık.
Bitti.
Ne bitti?
Gidiyorum ben.
Hayır gidemezsin. Biz de evleneceğiz seninle daha.
Hayır.
Gel gitme oyuncaklara bakacağız da. Arkadaşlar bu girdiğimiz yerde Dünya Bebekler sergisiymiş.
E, bu ne be?
Bu Güney Kore bebekleri, Vietnam bebekleri, Japonya bebekleri, Çin
Vi- Vietnam. Japonya.
Anadolu
bebeklerine bak. Çin bebekleri peki? Bebek değil ki bunlar.
Ay, çirkin bunlar. Geç geç.
Taş. İspanya bebekleri. Bu arada İspanya bebeklerine bayıldım. Ko- Baksana şeyine.
Sıla'ymış harbiden.
Burası da Finlandiya bebekleri.
Finlandiya.
Finlandiya. Burada da Laos bebekleri.
Burası da Lübbey köyü.
Burası da bebeklerin bebekleri. Cin bebekler. Şaka yapıyoruz bu arada. Cin bebeği falan değil. Bu Türk bebekleri bak.
Yapılıyormuş burada.
Bu da Türk bebekleri. Bunların hepsi Türk bebekleri. Bu ne ya? Yemin ederim ufkum açıldı ve o kadar çok yaşanmışlıkların arasındayım ki şu anda. İlginç hissediyorum nedense. Arkadaşlar yaklaşık 40 dakikadır içerideydik ve bir saat bir saat oldu mu?
Bir saat falan.
Bir saattir içerideyiz ve çok inanılmaz şeyler gördük.
Oldu be. Geçmiş bile olabilir. Gerçekten.
Eski zaman oyuncakları, eski zaman kıyafetleri ve bin bir türlü şeyler gördük. Çok ilginçti, çok değişikti ve manifestle ilgili bir şey gördüm. Onu anlatmak istiyorum size. O manifestle ilgili anlatacağım şey şu. Musa Baran. Musa Baran eşinle böyle bir mahallede bir fotoğraf çekiyor ve o zamanlar biliyorsunuz ki fotoğraf çekilmek çok böyle değerli olan şeyler. Yani fotoğraf ilk fotoğraflar gibi bir şey olabiliyor neredeyse. Ve orada e, çok güzel fotoğraf çekiyor Musa Baran. Karısını ve birkaç mahalledeki yaşayan kadınları falan da çekiyor. Ve bir lise öğrencisi eski zamanlarda tabii. Lise öğrencisi bu şeyi resmi çiziyor. Çok ilgi gördüğü için çiziyor. Ve arkadaşlar evinin duvarına bir yere asıyor bu resmi. Ve o üstünden 10 yıl sonra bu kızı istemeye geliyorlar. Ve gelen kişiler o resmi çizdiği e, kadın. Yani Musa Baran'ın eşi çıkıyor.
Evet.
Yani kız çizdiği o resimde yani kendi kayınvalidesini çizmiş farkında değil ve bu resmi sürekli şeylerde görüyor.
Kendi kayınvalidesini çizmiş.
Dergilerde, de, gazetelerde görüyor ve farkında olmadan aslında bunu manifestlemiş. Yani ben burada bunu anladım ve içeride tüylerim diken diken oldu benim. Bu ne kadar değişik bir şey.
Gerçekten.
İnanılmaz değişik bir şey ya.
Ya. Biz böyle müzelere gelelim bu arada.
Manifest gerçekten hayatımızda var. Yani gerçekten Siz de gidin böyle müzelere çünkü ufkunuzu açıyor gerçekten ve değişik değişik şeyler öğreniyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir şeydi. Ama sevgilim hasta.
Evet.
Sümüğü akıyor. <laughs> Eğlendin mi?
Hı hı.
Değişik şeyler öğrendik bugün.
Evet.
Serkan yağmur yağıyor hadi arabamıza binelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kanalımda asla böyle bir içerik ilk defa var yani. Böyle bir içerik hiç çekmemiştim. Köy mantısı yedik. Sonra görmediğim bir müzeye geldim. Tamamen spontane gelişen bir şeydi bu vlog. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz içerikleri ister misiniz? İstemeyin. <laughs> Çok yorucuydu çünkü içeride bir saat yaklaşık kamerayı kapatmadık ve belki de ne kadar ne kadarını izlediniz bilmiyorum. Çok yorucuydu hem dinleyip hem kaydı almak. O yüzden istemeyin bu bir daha <laughs> gelmeyecek böyle bir şey ama köyle ilgili şeyler belki köy mantısıdır, köy kahvaltısıdır falan bu tarz içerikler gelir tabii ki de. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz domates koyuyorduk emojiye. Yorumlara emoji olarak. Bunu sakın unutmayın. Hepinizi öpüyorum kocaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.